Otellerde yatan emekliler için Aile Bakanımız diyor ki bireysel tercih. Yahu insan tatile gitmek varken, evinde yatmak varken, doğalgazla ısınmak varken böyle bir hayatı yaşayamıyor da bireysel tercih ulustaki otel diyorsanız hakikaten yazık ediyorsunuz emekliye. Emeklinin
Sayın Enginyurt, lütfen tamamlayın.
hakkını, hukukunu savunmak hepimizin üzerine düşen bir sorumluluk. Hem de vicdani bir sorumluluk. Bunun partisi yok. Bunun herhangi bir siyasi düşüncesi yok. Hepimiz bir şekilde etrafımızda yüz binlerce, milyonlarca emekliyle tanışız, görüşüyoruz, konuşuyoruz. Emeklilikte yaşa takılanlar size de müracaat ediyorlar. 5000 prim günü üzerinden hakkını alamayanlar, 500 bin emekli memur 3600 ek göstergeden faydalanamamış, 107 bin polis 3600 ek göstergeden faydalanamamış, imamlar lise mezunu faydalanmış ki faydalansınlar ama polisimiz, memurumuz bundan faydalanamamışsa bunun hepimize dert olması gerekir diyorum. İnşallah 2026 yılı emekli yılı olsun diyor. Hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Sayın Engin.